Damarın içindeki basınca kan basıncı diyoruz. Kan basıncının yüksek olması da hipertansiyon olarak tanımlanıyor. Normal kan basıncı 130'a 80 mm civa altı. 130'a 80 üzerindeki değerlerde hipertansiyondan bahsediliyor. Genellikle ilaç tedavisi 135'e 85 mm civa üzerindeyken gerekli oluyor. Değerlerden bir tanesinin yüksek olması bizim için tedavi başlamamız için yeterli bir kriterdir. Çünkü genellikle toplumda küçük tansiyonun önemsenmemesi gibi bir durum söz konusu. Fakat değerlerin ikisi de önemlidir. Sonuç olarak sistolik dediğimiz büyük değer damarın içindeki en yüksek basınç, diastolik dediğimiz küçük değer de damarın içindeki en düşük basınç oluyor. Dolayısıyla eğer basınç ne kadar yüksekse damara yaptığı hasar o kadar fazla olacağı için iki değerin de normal olması gerekiyor. Eğer büyük değeriniz 135, küçük değeriniz 85'in üzerindeyken ilaç tedavisi gerekliliği vardır. Tansiyon önemli bir hastalık. Türkiye'de her 8 erişkinden birisi aslında hipertansif. Fakat tansiyon hastası olanların yaklaşık yarısı tansiyon hastası olduğunu bilmiyor. Tansiyon tanısı alanların da yaklaşık yarısının tansiyonu kontrol altında değil. Yani biz Türkiye'de maalesef her 4 hipertansif kişiden sadece birisinin tansiyonu kontrol edebiliyoruz. Hipertansiyon genel olarak yaşla beraber artar. Özellikle menopoz sonrası kadınlarda ve özellikle 40 yaş sonrası erkeklerde biraz daha takip gerekliliği vardır. Genetik yatkınlık vardır. Yani birinci ve ikinci derece yakınlarında hipertansiyon öyküsü olan hastalarda biz tansiyon hastalığını biraz daha fazla görürüz. Onun dışında çevresel faktörler tansiyon yüksekliği sebep olabilir. Özellikle genç hastalar için söylüyorum bunu. Kilo, diyet uyumsuzlukları, aşırı tuzlu yemek, hareketsizlik, stres tansiyon için risk faktörü olabiliyor. Toplumdaki görülen tansiyon hastalıklarının yaklaşık %95'i bizim esansiyel dediğimiz sebebi belli olmayan tansiyondur. Bu damarların yaşla beraber esnekliğin azalmasına bağlı olarak görülür. Nasıl ki bebeklerin cildi daha yumuşakken erişkinlerin cildi daha sertleşirse damar yapısı da yaşla beraber damarların elastik yapısı fibrotik doku ile değiştirdiği için damar içindeki basınç yaşla beraber artabiliyor. Dolayısıyla yaşla beraber bu risk artmış oluyor. Fakat %5'lik bir bölümde altta bir sebep olabiliyor. Bu bizim genellikle beklemediğimiz hastalarda tedaviye çok dirençli tansiyonlarda oluyor. Örneğin 15 yaşında bir çocukta tansiyonun 20'ye 10 gibi çok yüksek ölçülmesi ve verilen tedavilere rağmen tansiyon yüksek olması normal bir durum değildir. Bu durumlarda genelde altta bir hastalık olabiliyor. Mesela böbrek damarında bir darlık gibi, böbrek üstü bezinde bir hormon sentezleyen bir tümör, bir kitle gibi bir sebep olabiliyor. Biz bunlara sekonder hipertansiyon diyoruz. Fakat bahsettiğim gibi bunlar tedaviye genelde çok dirençli hastalar oluyor ve beklemediğimiz hastalarda, beklemediğimiz kadar yüksek olan hastalarda oluyor. Ama yalnız toplumda görülen tansiyonun sadece %5'lik bölümü sekonder hipertansiyon, %95 ise sebebi belli olmayan diye tabir ettiğimiz esansiyel veya primer hipertansiyondur. Özellikle hasta gruplarında da daha sıkı tansiyon kontrolü gerekiyor. Mesela aort anevrizması dediğimiz aort damarında baloncuklaşma olan bir hastada veya kronik böbrek yetmezliği olan hastalarda Veya şeker hastalarında daha sıkı tansiyon kontrolü gerekiyor. Çünkü tansiyon sonuçta damar içindeki basınç olduğu için örneğin anevrizması olan bir hastada tansiyonun kontrol edilmemesi durumunda anevrizmanın yani baloncuklaşman damarın daha genişlemesi muhtemeldir. Bu gibi durumlarda 135'e 85 referans değerini beklemeden 130-80 döneminde de ilaç kullanması gerekiyor hastanın. İlaç kullanımı mutlaka tabii ki bir uzman hekim kontrolünde yapılması gerekiyor. Çünkü bizim hastanın yandaş hastalıklarına göre seçtiğimiz ilaç tercihleri daha farklı oluyor. Örneğin şeker hastalığına verdiğimiz bir tedaviyle kalp hızı yüksekliğinde hipertansif olan genç bir hastaya verdiğimiz tansiyon ilaç grubu farklı olabiliyor. Dolayısıyla mutlaka takipler uzman hekim tarafından yapılmalı ve yine söylüyorum, çoğunlukla şikayet olmadığı için de mutlaka ara ara düzenli tansiyon takibi yapılarak bu tanının atlanmaması sağlanmalıdır. İyi günler diliyorum.